O toprakları, Kudüs'ü elimizden aldılar. Bir asırı geçti, ağlıyor Müslümanlar. Şam-ı Şerif işgal edilince Fransız komutan Salahaddin Eyyubi'nin kabrine gelir, ayağını mezarının taşına koyar. Kalk Selahaddin, biz geldik. Muhammed'in ümmetiyle hesaplaşmaya geldik. Hadi kalk mezarından karşımıza çık dediler. Kardeşlerim, bir asırdır Gazze'yi vuruyorlar, Filistin'i vuruyorlar, alemi İslam'ı vuruyor, Doğu Türkistan'ı vuruyorlar. Ey Yavuz, ey Fatih, ey Selahaddin, ya Muhammed, kabrinden kalk, biz geldik diyorlar. İki milyar alemi İslam uyurken, iki milyar alemi İslam seyrederken, bu sabah namazı vakti bir fecirde bir avuç Müslüman, biz zilleti değil, şehadeti, izzeti özlüyoruz. Biz cennete, biz rızana talibiz dediler. İsrail'i dağıttılar. Onların izinden yürüyecek Müslümanlar bu işi tamamlayacak. İsrail'i Akdeniz'e, tarihe gömecek Allah'ın izniyle.